Gül-Haç Kardeşliği, gizemli cemiyetin sırları ve gerçekleri. Gizli bir cemiyet. Yüzyıllardır süregelen esrarengiz öğretiler. Bilgeliği ve ezoterik sırları koruyan mistik bir kardeşlik. Gül-Haç Kardeşliği, bir zamanlar yalnızca seçilmişlerin ulaşabildiği bir bilgi hazinesi. Peki, gerçekten kimlerdi? Hangi sırları saklıyorlardı? Ve bugün hala etkileri sürüyor mu? Bugün bu mistik cemiyetin kapılarını aralıyor ve Gül-Haç Kardeşliği'nin bilinmeyen dünyasına dalıyoruz. Gül-Haç Kardeşliği, 17. yüzyılda ortaya çıkan felsefi ve ezoterik bir öğretiye sahip mistik bir örgüttür. İsmini gül ve haç sembollerinden alır. Bu semboller Hristiyan mistisizmi ile gnostik, hermetik ve simyasal öğretileri birleştirir. Gül ve haç sembolleri ezoterik ve mistik öğretilerde derin anlamlar taşır. Gül-Haç Kardeşliği'nin ismini aldığı bu iki sembol hem ruhsal dönüşüm hem de ilahi bilgeliğin anahtarları olarak görülmüştür. Gül, birçok mistik gelenekte ruhsal gelişimi, aşkı ve ilahi bilgeliği temsil eder. Simyada, kırmızı gül, simyacıların felsefe taşı olarak adlandırdığı ruhsal aydınlanmaya ulaşmayı simgeler. Hristiyan mistisizminde gül, Hz. İsa'nın fedakarlığını ve ilahi sevgiyi simgeler. Aynı zamanda Meryem Ana ile ilişkilendirilir. Kabala'da gül, hayat ağacının 10 sefirahı ile özdeşleştirilmiştir ve evrenin enerjisel dengesini temsil eder. Tasavvufta gül ilahi aşkı ve vahdeti yani birliği sembolize eder. Mısır, Yunan ve Roma uygarlıklarında gül, aşk, gizem ve ilahi bilgeliğin simgesidir. Simyacılar ve mistikler gülü sadece bir çiçek olarak görmediler. O, insan ruhunun dönüşümünü temsil eden ilahi bir anahtardı. Haç, farklı geleneklerde madde ve ruh, fiziksel dünya ve metafizik alem arasındaki dengeyi temsil eder. Hristiyanlıkta haç, Hz. İsa'nın fedakarlığı ve kurtuluşunu temsil eder. Ezoterik geleneklerde haç, dikey çizgisiyle ruhsal yükselişi, yatay çizgisiyle dünyevi bilgiyi ifade eder. Simyada haç, dört elementi, toprak, su, ateş, hava ve insanın ruhsal dönüşümünü simgeler. Gnostisizmde haç, insanın bilinç ile madde arasındaki sıkışmışlığını ifade eder. Gül ve haç birlikteliği, ezoterik anlamı.
Gül-Haç Birliği, maddenin ve ruhun birleşimini, ilahi bilgelik ve içsel dönüşümü temsil eder. Haç maddesel dünyayı, gül ise ruhsal bilgeliği temsil eder. Gül, haçın merkezinde yer aldığında insanın dünyevi engelleri aşarak ilahi gerçeğe ulaşmasını anlatır. Ezoterik öğretilerde ölmeden önce ölmek, yani nefsin ölümü ve hakikate ulaşma sürecini ifade eder. Gül-Haç Kardeşliği'nin kökeni 1614 ile 1617 yılları arasında Almanya'da yayımlanan 3 gizemli manifesto ile başlar. Birinci manifesto 1614 yılında Fama Fraternitatis yani Kardeşliğin Şanı. İkinci manifesto 1615 yılında Confessio Fraternitatis yani Kardeşliğin İtirafı. Üçüncü manifesto 1785 yılında 1617 yılında Christian Rosenkreuz yani Christian Rosenkreuz'un kimyasal düğünü adını alır. Bu metinler örgütün efsanevi kurucusu Christian adındaki mistik bir figürün hayatını anlatır. Söylenceye göre Christian, doğuya yaptığı bir yolculuk sırasında kadim bilgileri öğrenmiş ve Avrupa'ya dönerek bir gizli kardeşlik kurmuştur. Gülhaççılar, insan ruhunun gelişimini, evrenin sırlarını ve ezoterik bilgiyi araştırmayı hedeflerler. Öğretileri şunları içerir. Hermetik bilgelik, evrenin ezoterik yasalarını anlamaya yönelik çalışmalar. Simya, fiziksel ve ruhsal dönüşüm, özellikle felsefe taşı ve ölümsüzlük fikirleri. Gülhaççılar, simyanın sadece metalleri altına dönüştürmekten ibaret olmadığını, insan ruhunun dönüşümünü sağladığını söylüyorlardı. Kabalistik öğretiler, Yahudi mistisizmi ile bağlantılı bilgiler. Gnostisizm, kişisel manevi aydınlanma ve hakikate ulaşma çabası. Ezoterik Hristiyanlık, Hristiyanlık öğretisinin mistik yorumları. Peki, Gül-Haç yalnızca mistik bir topluluk muydu, yoksa tarihin en güçlü gizli örgütlerinden biri mi? Bazı araştırmacılara göre Masonluk ve Tapınak Şövalyeleri ile doğrudan bağlantıları var. Özellikle 18. yüzyılda birçok Mason locasında Gül-Haç sembollerinin kullanıldığı biliniyor. Hatta bazı teorilere göre Masonluğun içindeki belirli dereceler Gül-Haç felsefesine dayanıyor. 17. yüzyılda yayımlanan Gül-Haç manifestoları aynı dönemde Avrupa'da Masonluğun yükselişiyle kesişmektedir. Bazı tarihçiler Masonluğun kökeninin Gül-Haç Kardeşliği'nin daha geniş çaplı bir organizasyona dönüşmesi olduğunu iddia etmektedir.
Masonluk daha geniş ve yapılandırılmış bir örgütlenme haline gelmiştir, Gül-Haç ise daha çok felsefi ve mistik bir öğretidir. Masonluk zaman içinde Gülhaççılıktan bazı ezoterik öğeleri almış olabilir. Özellikle İskoç ritinin yüksek derecelerinde bu etki gözlemlenir. Ancak Gülhaççılar genellikle Masonluğa katılmamış, kendi bağımsız yollarını izlemeye çalışmışlardır. Francis Bacon, Isaac Newton, Elias Ashmole gibi isimlerin bu kardeşliğe mensup olduğu söyleniyor. Bugün dünyada birçok Gül-Haç topluluğu vardır. Bunlardan en bilineni Amorç yani Antik Mistik Gül-Haç Cemiyeti olup ezoterik ve metafizik öğretileri günümüze taşımaktadır. Gül-Haç Kardeşliği, tarih boyunca bilgelik ve güç arayışında olanların ilgisini çekti. Ama gerçekleri biliyor muyuz? Yoksa yalnızca anlatılanlarla mı yetiniyoruz? Bu gizemli cemiyet hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten dünyayı şekillendiren bir kardeşlik mi, yoksa yalnızca bir mit mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Ve eğer daha fazla gizemli konuyu keşfetmek istiyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.